Ne çıkacak acaba? dört yazdım, tamam yani normal bir şey. E buraya yeniden kaldırırım ya, başa koyarım. <laughs> Güzel olur bence yani. <laughs> İnsanlar böyle bir şey çıkacak falan sanar. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda birazcık görev yapıp şu mega kutuyu açmaya çalışacağız. Mega kutu! Seni istiyorum. O yüzden arkadaşlar görev yapacağız. Yanlışlıkla bunu girdim. Hayır ama çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Ya çıkışa bastım ama ben. Neyse iki dakika bir şey. Çok etkileyeceğini sanmıyorum. Hadi gidelim. Tam Turkish karakter şeymiş ya. Edgar falan çok iş yapar. Aslında burada tekli tekli pusmak güzel lan. Ben onu bizim takımdan sanıyorum. Vursam canım da olacak aslında ben. Tamam abi, vurunca dolu, canımız doluyor aslında. Gel bakayım sen. Gel bakayım. Bir şey geliyor. Tabi böyle şey gibi konuşuyorum arkadaşlar. Normalde öyle konuşmuyorum. Bir şey geliyor demeyi biliyorum. Ee, sonra şöyle şöyle. Ya canımı o kadar dolduramadım. Tamam, Belleko'ya bir vurun bakayım Belleko'ya. Benim. Tamam mı? Anladınız mı? Benim. Bir şey söylemem gerekirse o da benim bu arada. Royalty. Bizden biri aldı değil mi onu? Yani. Şu an onlar önde hala ya. Bizden biri almasına rağmen Pam kullanmayı bilmiyor. Aa, Rico aldı. İntikamını aldı benden. Ee, em, öl bakayım. Siz hayırdır yani, bir şey almaya falan mı gelmiştiniz? Onu biz alacağız da <laughs> efendim. Hani bu maçı kaybettik yani. O yüzden ben kesiyorum direkt. Evet arkadaşlar, hemen savaş topuna gidiyoruz. Tabii ki de yani dediğim gibi kaybettik, adam altın el bellesiyle hava atıyor. Ha, bu arada ona da altın el bellesiyle demeyi biliyorum. Hani şeyle karıştırmayın. Dükkanda bir tane kalkan satılıyor ama alamıyorum. <laughs> Neyse. Ya bu arada keşke şu şeylerle işim olmasaydı benim ya. Açmasaydım çok iyi olacaktı. Ama olsun.
Hadi girelim Octopus'a haritasına. Ee, düşmanda da Jacky var ama kötü şey bizde Tick var ve Tick bu haritada asla gitmeyecek bir karakter, hem de asla. Hani imkansız. Nasıl şu haritada Tick alıyorsun? Adam Piper almış, daha beter. Daha beter değil aslında, eşit. Öldüremedim ama zaten öldürme görevim yoktu. Yani şu haritada nasıl Tick alabiliyorsun? Aklım almıyor. Yani tamam, Piper'la belki görevim vardır, hani bir şey yapmaya çalıştı ama Tick'in gitmeyeceğini bilmen lazım. Tick'in bu haritada hiçbir şey yapamayacağını bilmen lazım yani. Neyse ben görevi yapmaya çalışayım. Tamam, Darryl'la giriyoruz, hadi bakalım. Hani o kadar vermez ama yine de iki yüz elli veriyor görevi. Hasar ver görevi klasik bir görev. Gerçekten yapılması mümkün bir görev. Çünkü hasar ver görevleri genelde şu mantıkta oluyor. Daha çok hasar versen bile sen, aman öldür görevleri. Daha sen daha çok hasar versen bile e, en sevmediğim ultiyi attı. En sevmediğim ulti. Aa yine de şey yaptık tamam. El Primo bug'ı sokuyor yani. Ben bir şey anlatıyorum da az önce. Şöyle yapıyorum ve aynen öyle. Darryl çok kanser. Öldürme görevlerinde arkadaşlar genelde daha çok hasar verin değil de son atışı yapan olduğu için. Aa, dislike atayım, toksik yapacağım. <laughs> Ha, en sevmediğim şey. Benim başıma gelince sevmiyorum. Niye onları yaptım? Çünkü sinirlensinler diye. Neyse bu arada ben e, şu şeyi de bir atayım. Clash Royale mi o? Aynen Clash Royale. Tamam. Hadi girek. Huysuz Ponçik diye isim mi olur ya? Huysuz Ponçik diye isim mi olur ya? Ya Huysuz Ponçik ne ya? Atma. iki bin beş yüz kupa, hatta on bin kupa Edgar yapan birisine asla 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 saygı duymam ama sekiz yüz kupa Mortis yapan birisine yüzde yüz saygı duyarım. yüzde yüz. Al lan. Gir. Heh. Attım galiba, orası delik mi delik mi görmedim tam, delikse. Ha gitti top. Ha alın lan. Açtık bu arada orayı, bizim için şu an çok kötü her şey. Aha aldım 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 attım. Attım attım. Adamlar kötü oynadı yani, başladığını kaybedeceğiz ama. Yok kaybetmedik, iyi oldu. Hadi gidelim. Daryl burada iyi gidiyormuş bu arada, onu fark ettim. Tabii en iyi El Primo gidiyor ultisini olduktan sonra. Acayip iyi bir bug yapıyor, o bug'ı burada. Hani gerçekten nefret ediyorum. Kendim yaptığımda hoşuma gidiyor. Ee, atar mısın Rosa? Ha? Büyük ihtimal az önce benim yaptığım şeyi yaptı. Ayarlamaya falan çalıştı. Tam yapılmıyor çünkü birazcık zor.
Ultim tabii ki de harcamayacağım. Bayağı zor çünkü doldurması. Normalde kolay da burada zor. Topu aldıkları gibi arkadaşlar şunu atıyorsunuz ve <laughs> top artık onlarda olmuyor. <laughs> Gerçekten acayip Tokiç. Atmayın, atmayın, atmayın. Tutacaklar. Atmayın lan oğlum. Başlarım yapacağınız işe ya. Geliyor, attım. Top fırlamış oldu böylece onun elinden. Artık kankalar buradan gideceğiz. Ee, topu oraya attı, sıkıntı. Ama yapabildiğim her karakterle yapabildiğimiz bir bug var. Tabi bu haritada olmuyor. Şöyle bir şey koymuş. Hani olmaz yani. Olmaz. Ya oğlum oyun oynamayın. Hayır ne yapıyorsun? Yani uzatmalara falan çıkartmaya mı çalışıyorsunuz? Hayır, topu geri attılar. Topu geri attılar. Geliyor sanırım buraya ama onu bizim almamız lazım. Çünkü bunlar alırsa biteriz. Ay, uzatmalara falan kalmayalım da yani kazanalım mı? Yani berabere kalmaktan nefret ediyorum. Hiçbir manası olmayan bir şey yani. Berabere kalmak hiçbir bir şey yok ya. Hiçbir işe yaramıyor berabere kalmak. Gel artık top, gel artık top, gel artık. Top, top gel. Attım, attım, attım. Rico, Rico. Ricochet. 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 Satma lan maçı, satma, at. Ah, bir an maçı satacak sandım. Seni küçük Tokiç. Tamam. Tamam tamam tamam. on kez tekrar oyna var. Tek hesaplaşmada görevim var. Tamam. on kez tekrar oynaya gerek kalacağını sanmıyorum ben. Çünkü benim düşük rütbeli karakterlerim var. O yüzden yapmasak mı? Yapalım yani, ekstra jeton kim istemez? Az önce yedi yazdı da e, ben başka video dışı bir şey açtım. Şey e, şey vermedi, o kristallerden verdi. Kulüp bilmem neydi ya, o eşya parçası mı eşya jetonu mu? Onlardan verdi. Aa, kilo almam lazım altı üstü. Öl be. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Ekmek almaya. Rosa. Rosa bak seni döverim. Onlar benim benim benim. Rosa da aynı şeyi söylüyordur bak. Grom seni döverim onlar benim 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 diye. Daha doğrusu söyleyemiyordur çünkü noob.
Bak beni deli etme. Yoksa seni deli ederim bak. Bak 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 görüyor musun? Nefret ediyorum böyle. Arka yürüm saldırması lazım burada orada yani. Fazla hafife alıyorum ben de. Ama yani hafife alınabilecek tipler gerçekten. Noob'lar çünkü. Dünyanın en noob insanları desem yeridir bence. Primocum bak şimdi bak bak bak. Ne yapıyorsun lan? Ve şu ultilerini kaçmak için harcayan primolar gerçekten beni deli ediyor. Benim takımıma daha önce gelmedi çok şükür. Ama arkadaşımın takımına gelmişti bir kere ya. Gerçekten nefret bir şey. Çok gıcık. Nefret ediyorum ya. Ya hayır donma. Heh, tamam. Üzülüyorum dostum, sana dislike atacaktım ama sonra vazgeçtim. O sadece tok işaret var. Şimdi. Evet hala gelmemiş. O zaman de.
Optimism is lack of information.
Ama sadece yok etmem gerek.
Back then we all had to suffer.
Gel ne olur gel şuraya. Lütfen gel. Bak düşük kupa farkındayım ama bu kadar nefret bir şey yok. Sinir herif. Benim almam lazım Rosa. Şimdi boş düşmeyesin. Kutu mutu toplamayacağım vallahi, bana ne kutudan, zaten düşük kupa. Eksi bile yemiyorum yani o derece. Ama aslında yani yük toplamak benim işime gelir. Daha da hızlandırırım olayı. Ya donma. Anca bir kişi yok edebildim oyun donmasından. Neyse neyse. The Royal Milk. Milk. Hadi bakayım. Hadi hadi bakayım. Hadi bakalım yani ben buraları arkadaşlar keserek yapayım yani şu maçtan sonrasını keserek yapacağım. Bak ama mesela bak şu düşük kupa değil.
I have four lots of happiness.
Mesela bak şu düşük kupa değil dediğim gibi. Hiç de düşük kupa değil. Ben buna kafayı takacağım abi. Öl. Bak gene Fang. Ya düşük kupa girince ben niye Fang karşıma çıkıyor? Düşük kupa olması imkansız Fang çünkü bunların. Hepsi Fang ve aksesuarlı Fang ve niye maç kromatik kaynıyor acaba ve efsanevi ve <sighs> anlaşıldı. Ya burada da pusmazsın ama be.
Neyse ben keseyim. <sighs> Maç full Grom'du arkadaşlar az önce. Sadece bir tane El Primo vardı, baktım. Sendinin satacağını biliyordum. Az önce dost olduk. Hala dönüp dislike atması. Yok abi, ben her maç tamamen kromatik ve efsanevi gösteririm maçları size belki. Tamamen kromatik efsanevi, başka yok. Yok bak Crow başladı yanımda. Benimle dost oldu ama olacaklardan haberi yok. Onu tabii ki de öldüreceğim. Çünkü canı az. Tahmin edin bu maç kaç kişi öldürdüm? Sıfır. Maç gizemli, efsanevi, kromatik. Evet arkadaşlar bu maç e, gene sıfır kişi öldürdüm çünkü maç gizemli, kromatik, efsanevi. Başka bir şey yok maçta. Gel beni zorladınız siz. Arkadaşlar herkes beni dışlıyor. Arkadaşlar e, bu maç gerçekten ama gerçekten acayip şaşırdığım bir olay oldu. E, maçta bir kişiyi yok edebildim. Yani dünyanın en iyi olayını yaptım bence. Artık bir işe girebilirim. Acayip büyük bir olay yani, bunu söyleyebilirim. Bir maç öldür, bir kişi öldürebildim diyebilirim. Arkadaşlar e, gaz öldüm az önce ve bir kişiyi daha öldürdüm. Çok güzel. beş yüz canlı bir e, Feng'i tam öldürecekken kar karıştı ve birden bana vurdu yani. Gerçekten çok sinirlendim. Bana değil daha doğrusu Feng'e vurdu ve onu yok edemedim. Sinirim bozuldu şimdi. Devam ki. Düşündüm de keşke tekrar oyuna görevini yapsaydım ya. Dost olduk ama bunların beni dışlayacağını biliyorum. O yüzden yanlarına gitmeyeceğim. Adam satacak sandım. O kadar vurdum. Tam öldürüyordum. Sonra birlikte sona kaldık. Bir kere vurdum. Sonra üzgün işareti attı. Gitti gaza öldü be. Keşke güvenseydim ona. Leon kankamız da bir Brock tarafından öldürüldü. Onun da intikamını aldık. Neyse artık açabiliriz mega kutuyu. Yes! Sonunda. Hı. İnşallah sekiz yazar. Çünkü hani sekiz yazmaz zaten olabilecek bir şeydi. Hazır mıyız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Eğer altı ve üstü yazarsan ama yazmazsan Brawl Stars bırakırım. Bir şey diyeyim mi? Cidden bırakırım. Ve açıyorum. yedi. Bırakmıyorum. Tam karakter karakter hiçbir şey çıkmadı ama yedi yazdı yani daha doğrusu. İyi yani aslında. Belle'ye geliyorum. Artık seni yükseltebilirim. Bayağı harcadım ama olsun. Hasar seçeceğim Belle'ye. O zaman arkadaşlar bu videoyu da burada bitireyim. Görüşürüz. Bay bay. Tik tak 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 tik.